Ben 13 sene önce kiraz olayına girdim. Bir dış ticaretçi olarak dünyanın bir numaralı kiraz ihracatçısı Alara şirketinin bütün plantasyonlarını dolaştıktan sonra bu virüsü kaptım. Memleketimde bunu oluşturmaya çalıştım. 13 sene önce köyümde ilk membran havuzu ve damla sulamayı oluşturdum ancak sürdüremiyorum. Yani burada sunumlardaki sürdürülebilir kırsal kalkınma sözcüğü benim içimde bir ukdedir. Tırnak içerisinde bu sürdürülebilir kelimesi o kadar önemlidir ki zaten bütün bu toplantıya da bu herhalde bir şekilde şey olarak ortaya çıkarılabilir. Dolayısıyla tabii ki bizim çalışmalarımız devam ediyor. Yani yeni yeni imkanlarla neyi nasıl yapabiliriz, nasıl yeniden kapasiteyi oluşturabiliriz şeklinde düşünmemiz gerekiyor. Teşekkür ediyorum.